Amin. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Allahümme Rabbena ya Rabbena tegabbel minna inneke entes semi'ul alim. Ve tüb aleyna ya Mevlana inneke entet tevvabur rahim. Vehdini ve veffikna ilel hakki ve ila tariqin müstakim bi bereketil Kur'anil azim ve bi hurmeti men erseltehu rahmeten lil alemin. Ve'fu anna ya kerim ve'fu anna ya rahim ve gfir lena zunubena bi fadlike ve cudike ve keramike ya ekremel ekremine ve ya erhamer rahimin. Bizleri yoktan var eden, varlığından haberdar eden ve bizleri bir bayram sabahına daha ulaştıran Rabbimize hamdolsun. Alemlere rahmet olarak gönderdiği Peygamber Efendimiz Hazreti Muhammed Mustafa'ya salat ve selam olsun. Allah'ım kıldığımız namazları, yaptığımız ibadetleri, verdiğimiz sadaka-i fıtırları, keseceğimiz kurbanları dergâh-ı izzetinde kabul ve karin eyle. Ya Rabbi, bizlere nice, nice bayramlar görebilmeyi nasip ve müyesser eyle. Kurban ibadetini ve yapacağımız bütün ibadetleri ömrümüzün sonuna kadar yapabilmeyi bizlere nasip ve müyesser eyle. Allah'ım sen bu mübarek rahmet eyle. Kendilerine ve ailelerine sağlık, sıhhat, afiyet ihsan eyle. Allah'ım bu mübarek bayram günü hürmetine vatanımızı ve milletimizi her türlü kaza, bela, musibet ve doğal afetlerden muhafaza eyle.
Allah'ım bu mübarek bayram günü hürmetine, bayram sabahı hürmetine, Kudüs, Gazze ve Doğu Türkistan başta olmak üzere tüm zulüm gören mazlum kardeşlerimize yardım eyle. Onların da en kısa zamanda bizler gibi sağlıklı, mutlu, huzurlu bayram sabahlarına ulaşmalarını nasip ve müyesser eyle. Dertli kullarına devalar, hasta kullarına acil şifalar, borçlu kullarına hayırlı edalar nasip eyle. Cennetine girebilmeyi, cemalini görebilmeyi, Habibi Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve selleme komşu olabilmeyi bizlere nasip ve müyesser eyle. Allah'ım sen günahlarımızı affeyle, dualarımızı kabul eyle, geçmişlerimize rahmet eyle. Dualarımızın kabulü, günahlarımızın defi için, Allah rızası için El Fatiha.